Tayin yöntemleri. Sevgili meslektaşlarım, şimdi tayin yöntemlerinden herhangi bir mazeret olmadan yapılan iki çeşit tayin vardır. Herhangi bir mazeret derken işte eğitim durumudur, eş durumudur, sağlık mazeretidir vesaire. Bu tayin yöntemlerinden hariç normal olarak e, isteğe bağlı olarak yapabileceğiniz iki çeşit tayin yöntemi vardır. Bunlar üç artı bir, dördüncü seneyi doldurduktan sonra başvuracağınız tayin yöntemleridir. Bir tanesi e, iller arası hizmet puanı ile yapılan tayindir. Hizmet puanını kullanarak iller arası yapılan tayindir. Bir diğeri de, ikincisi de bölge grubu tayinidir. Yani bizim herhangi bir mazeretimiz yoksa normal olarak tayin isteyeceksek dördüncü senemizde olduktan sonra iki tane başvuracağımız yöntem var. Biri hizmet puanını kullanarak iller arası yapılacak tayin e, yöntemi. Diğeri de bölge grupları tayini. Sizlere bu videoda bölge gruplarını detaylıca bir şekilde anlatacağım. Başka bir videoda da iller arası e, hizmet puanı ile yapılan tayinleri anlatacağım. Şimdi bölge grubu tayini normal isteğe bağlı tayinlerden bir tanesi. Bölge grubu tayini arkadaşlar şöyle: A, B, E, C, D grubu var. Toplamda da altı bölgemiz var. altı bölge var e, ve B, E, E grubuna kadar da gruplarımız yer alıyor. A, B, C, D, E. Peki bu gruplar neye göre sıralanıyor? Hangi grupta işte kaç kişi var? Arkadaşlar toplam bulunan baştan aşağı A grubunda on beş il var. B grubunda on beş il yer alır. D grubunda on beş il yer alır. E grubunda on beş il yer alır. C grubunda ise yirmi bir il yer alır arkadaşlar. Bunlar personel eksikliğine göre belirlenir. Örneğin A grubundaki personel eksikliği şu anki güncel duruma göre en dolu e, iller olarak görünüyor. E, E, E'ye doğru giderken personel eksikliği artıyor. E grubunda en çok personel eksikliği bulunan illerin listesi yer alıyor. Bölge grupları arkadaşlar listesi iki ayda bir güncelleniyor. Bölge olarak değişiklik olmuyor. Gruplar olarak değişiklik oluyor. Örneğin bu önümdeki e, sizlere e, anlattığım şey, e, sizlere gösterdiğim şey Eylül ve Ekim ayının e, bölge grubu tablosu. Kasım ayına geçtiğinde Kasım ve Aralık ayı için yeni bir güncel e, bölge grup tablosu Yönetim Genel Hizmetleri sitesinde yayınlanacaktır. iki ayda bir güncelleniyor. E, bu ayda işte E grubunda yer alan bir il iki ay sonra D grubuna geçebilir ve ya da D grubunda yer alan bir C grubuna geçebilir ama şu an E grubunda birden A'ya geçmesi çok zor ya da şu an A grubunda birden E'ye geçmesi de çok zor arkadaşlar. Peki bölge grubunda Tayin nasıl yapıyorum? Arkadaşlar, dördüncü seneyi doldurduktan sonra bölge grubu tayine dilekçeyle başvuruyorsunuz zaten. Bölge grubu tayininde arkadaşlar e, yeni kanuna göre e, önceden çok farklı e, çeşitlilikler vardı ama yeni kanuna göre tek bir şey var bölge grubunun. A ve B'deyseniz eğer, A ve B'de bulunan herhangi bir ildeyseniz eğer D ve E'ye geçiş için başvuru yapabilirsiniz. Örneğin birinci bölge e, birinci bölge A grubunda şu an hemşirelikte mesela kimse yok. E, ikinci bölge A grubunda Hatay var. İkinci bölge A grubunda Hatay'dasın. Sen e, işte D ve E grubunda olmak şartıyla tüm bölgelere başvuru yapabilirsin tayin hakkı için. Değerlendirme sonucu e, e, tayinin olumlu veya da red sonucunu alacaksın. Çünkü başvurular arasındaki e, başvuru şeysine bakılacaktır. Ama genelde D'de A ve B'den geçenlerin D ve E'ye geçeceğini kanunda onaylanacağı söylüyor, söyleniyor. Yani bu şekilde arkadaşlar, eğer A ve B'deyseniz D ve E'ye geçişinize izin var. Ama A ve B'de değilseniz bölge grubu tayinine başvuru yapamazsınız. Bölge grubu tayinine başvuru yapabilmeniz için A ve B grubunda bulunan bir ilde olmanız lazım. A ve B grubundaysanız D ve E'ye geçiş için başvuru, D ve E'deki illere geçiş için başvuru yapabilirsiniz. Diyeceksiniz de C grubunun orada ne işi var? C grubunun bölge grubu tayininde herhangi bir etkisi yok arkadaşlar. C grubundaki iller C grubunda kalmış oluyor. Ama bölge grubu tayini için bu bu şekildedir. Eş durumuyla falan da bölge grupları alakalı, onu daha sonra sizlere ayrı bir videoda anlatacağım. Ama bölge grubu tayinine dört sene sonra başvuracağınız zaman sadece A ve B'deyseniz D ve E'ye geçiş için başvuru yapabilirsiniz. Bölge grubu tayini bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi e, bu bölge grubu tayinleri iki ayda bir güncelleniyor. iki ayda bir güncelleme durumuna göre dördüncü senenizi doldurduğunuz zaman A ve B'den bir ildeyseniz D ve E'ye geçiş için bölge grubu tayinini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz.